Aa, aw kana don mobili kɔnɔ n'a ma wari di jelilu ma, u ko kɛ lɔgɔ sɔngɔ ye. A mɔgɔ lakali ma. Segi da yɛlɛ, segi kɔni da yɛlɛ, wari wari yɛlɛmana la don.
Bugün hangi ansiklopedi açsanız Kenya ile ilgili sayfalar dolusu bilgi alırsınız. Biz her zaman olduğu gibi bu bilgileri değil, Kenya'nın daha az bilinen ya da bilinmeyen yerlerini sizlere göstermeye çalışacağız. Kenya bir Doğu Afrika ülkesi ve ekvatorun tam üzerinde, zaten ekvatorun yakıcı güneşini burada her an hissediyorsunuz. Yüz ölçümü 582 bin kilometre kare, yani ülkemizin aşağı yukarı 3'te 2'si büyüklüğünde. Nüfus 22 milyon. Bu 22 milyonun 1 milyonu da Nairobi'de yaşıyor. Nairobi Kenya'nın başkenti ve süper modern bir şehir.
Kenya'nın resmi dili İngilizce. Ancak halk Swahili diye bilinen milli dillerinde konuşuyor. Yani bütün Kenyalılar hem İngilizce hem Swahili dilinde konuşuyorlar.
Ni cow.
Yani kao. Oh yeah.
Cow, cow, cow.
Yani kao. Bu çok enteresan. Kenya African Union yani kao.
Cow. Alafu natoka kwa hiyo nakuja kwa KCA. Sasa kutoka kwa hiyo nakuja Mau Mau. Kutoka hapo inakwenda Ulaya, Lancaster House, natengeneza serikali, alafu inakuja tengeneza serikali ya Kenya.
Kenya Milli Müzesi'nin bahçesinde sizleri Ahmet'le tanıştırıyorum. Evet, Fil Ahmet. Buyurun. Ahmet Kenya'nın milli sembolü. 1970 yılında Başkan Jomo Kenyatta tarafından milli sembol ilan edildi ve ondan sonra sürekli ama 24 saat korumaya alındı. 1974 yılında eceliyle öldükten sonra çok yaşlandığından derisi bilim dilinde taksidermi denilen doldurma işlemi için müsait olmamış ve bizim şu anda gördüğümüz bu cam elyafından modelini dikmişler buraya. Ancak Ahmet'in kemikleri, iskeleti içeride sergileniyor, biraz sonra onu da geleceğiz. Ben size biraz bilgi vereyim Ahmet'le ilgili. Omuz yüksekliği, yani bacaklarının veya kollarının yüksekliği tam 3 metre. Dişlerinin her biri 3 metre uzunluğunda ve 67 kilo ağırlığında. Şimdi biliyorsunuz fillerin yaşları tam olarak tespit edilemiyor. Ahmet 55 ile 62 yaş arasında ölmüş. Çok genç.
Ve işte Ahmet'in gerçek iskeleti. Diğer Ahmetler alınmasınlar ama dünyadaki en meşhur Ahmet işte bu Ahmet. Öldüğü zaman bütün dünya televizyonları haber bültenlerinde yer vermişti bu olaya. Burası Nairobi'nin tam göbeğindeki Uhuru Park. Kenya'nın, Nairobi'nin bağımsızlığını simgeleyen kocaman bir park burası. Uhuru bağımsızlık anlamına geliyor. Bir Nairobi gezisinin tam olması için Kenyatta anıtında mutlaka ziyaret edilmesi gerekir. Kenyatta, Kenya devletinin kurucusu ve Kenya halkının babası. İsmi Swahili dilinde Kenya Dağı anlamına geldiği gibi Kenya'nın ışığı anlamına geliyor. Kenyatta'nın anıtı Yüksek Mahkeme binasının hemen önünde. Şu yanında ise dünyaca ünlü Kenyatta Konferans Merkezi var. Burası bir seferde tam 5000 konuğu ağırlayacak kapasitede.
Afrika savanları öylesine güzel, öylesine gizemli ki farkına varmadan yürüye yürüye Tanzanya.
Kilimanjaro çok nazlı. Öyle herkese yüzünü göstermezmiş. Tıpkı bizim Ağrı Dağı gibi. Bizleri sevdi, bizlere naz yapmadı. Çünkü buralarda 30-35 gün, 1,5 ay yatıp kalkarlarmış Kilimanjaro'yu görmek için. Biz de Kilimanjaro'yu hem akşam hem sabah iki defa görüntüledik sizler için. Burası Amboseli. Amboseli neresi derseniz ekvatorun 2 derece 40 dakika altında, yani güneyinde ve Greenwich'e göre 37 derece 16 dakika doğu meridyeninde. Bu meridyen ülkemizde Tokat, Sivas, Kahramanmaraş ve Gaziantep'ten geçiyor. Aramızda binlerce kilometre mesafe olsa bile buradan Tokat'a, Sivas'a, Kahramanmaraş'a ve Gaziantep'e selam.
Kenya için turizmin çok önemli olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla kendilerini ziyarete gelen misafirler için son derece güzel, şirin kulübeler yapmışlar. Bunlardan bir tanesini dilerseniz birlikte dolaşalım. Burası 3 metreye 3,5, şöyle 9-10 metrekare bir Masai kulübesinin modern hale getirilmiş şekli. Dekorasyonda Masai renkleri ve kamışlar kullanılmış. Amaç safariye gelen misafirinin, yani sefere çıkan misafirin kendini doğayla baş başa iç içe hissetmesi.
A ko n'a don mobili kɔnɔ, n'a ma wari di jelilu ma, u ko kɛ lɔgɔ sɔngɔ ye, a mɔgɔ lakali ma. Segi da yɛlɛ, segi kɔni da yɛlɛ, wari wari da.